Berat kandili Şaban ayının on beşinci gecesidir. Aslı beraettir. Berat sözlükte bir zorluktan kurtulmak ve beri olmak demektir. Ayrıca bu geceye Leyle-i Mübareke denir. Bereketli bir gece Leyle-i Bera denir. Leyla-i Sak vesika gecesi denir. Leyle-i Rahme ve Rahmet gecesi denir. Berat gecesinin önemi nedir? Bu gecede bir yıl içinde olacak bütün işler hükme bağlanıp ifası için Cenab-ı Hak tarafından meleklere verilir. Gecesini ibadet ve dua ile gündüzünü oruçlu geçirmek faziletlidir. Berat gecesine ait beş haslet vardır. Her önemli iş bu gecede ayırt edilir. O gecedeki ibadetin fazileti büyüktür. İlahi rahmet yayılır. Mağfiret gecesidir. O gece Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme şefaat hakkının tamamı verilmiştir. Çünkü Hazreti Muhammed Şaban'ın on üçüncü gecesi ümmeti hakkında şefaat istemiş. Bu şefaatin üçte biri verilmiş, on dördüncü gece yine istemiş, üçte biri daha verilmiş, on beşinci gece yine talep etmiş. Bu gece şefaatin tamamı ihsan edilmiştir. Bu şefaatten mahrum olanlar devenin ürküp kaçtığı gibi Allah'tan kaçanlardır. Berat kandilinde neler yapılır? Berat gecesi hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şaban ayının on beşinci gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünü oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allah Celle Celaluhu keyfiyeti bizce meçhul bir halde dünyaya en yakın göğe inerek o andan fecir oluncaya kadar benden mağfiret dileyen yok mu? Onu mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Bir belaya müptela olan yok mu? Ona kurtuluş vereyim. Şöyle olan yok mu? Böyle olan yok mu? Buyurur. Diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir. Allah Celle Celaluhu bu gecede Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanları cehennemden kurtarır. Ancak kendisine şirk koşanların, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin, akrabaları ile münasebeti kesenlerin, gururlu ve kibirlilerin, ana babasına asi olanların ve içki içmeye devam edenlerin yüzüne bakmaz.
Cenab-ı Hak rivayete göre Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünyaya indirildiği Berat gecesi için Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Apaçık kitaba yemin olsun ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Böyle bir geceyi ganimet bilip dua, zikir ve ibadete yönelerek amel defterini zenginleştirmek Allah'ın kulları için bulunmaz bir fırsattır.